Bu projemiz toplamda on altı adet üç artı bir daireden oluşmakta. Alttaki projemiz ise yirmi adet bir artı bir ve iki artı bir daireden oluşmakta. Toplamda otuz altı dairemiz bulunmaktadır. Arsamızın ana cephesi rekreasyon alanına bakmakta olup tamamıyla yeşil alandır. Karşı tarafımız Gazi Üniversitesi yerleşkesi, üst tarafımız Gölbaşı Devlet Hastanesi. İki tane ana caddemizin tam arasında bulunmaktayız. Oldukça e, gelişen bir bölge burası. Tamamıyla zaten inşaat sahası. Popüler bir noktadır. Zaten daire fiyatları da oldukça yükseliyor bu bölgede. Birkaç projemiz de aşağıda devam etmekte. Yatırım için gayet uygun bir yerdir burası.